Hazırlıklar tamamlanıyor. İlk düdük, maç başlıyor. Oğuz'a, Oğuz ceza sahasına girdi. Oğuz'un şutu Muslera. Muslera ve korner. Babel geldi. Ryan Babel, kaleci Günay. Güray kafayla indirdi Diko'ya. Diko ceza sahasında. Diko, Muslera uzandı. Muslera. Muslera kısa kaldı bu top. Jefferson kaleye baktı. Jefferson marka. Alexandru Maxim'le geliyor ev sahibi. Maxim kaleye baktı. Maxim Muslera. Fernando Muslera'nın kurtarışı korner. Younes Belhanda. Önü kapandı Belhanda'nın. Belhanda yerden vurdu kaleci, seken top. Babel ve gol. Top ağlarda. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Ceyhun sesi güzel. Belhanda. Yine Babel düşüncesi. Savunma arkasında Babel karşı karşıya Günay'la. Babel pasını çıkardı. Kale boş ve gol. Yardımcı hakem bir kez daha bayrağını kaldırıyor. Ceyhun sesi güzel. Mirallas doldurdu içeriye. Arka tarafta Güray var. Güray kale sahasına. Muslera. Uzak noktada Diko ve Maxim var. Şimdi Maxim'e. Alexandru Maxim Muslera. Lastik gibi uzamaya devam ediyor Fernando Muslera. Top kaybı Vetrich'ten. Kerem ceza sahasında. Kerem şutunu çekti. Günay çıkardı. Sonrasında Djilobodji. Önce Günay, devamında Djilobodji korner. Arda bekledi. Yerden oynadı. Babel pası. Onyekuru. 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 Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Serkan Ok bayrağını kaldırıyor. Karar offside. Ve orta noktayı gösterdi Mete Kalkavan. Onyekuru. Üçüncü Onyekuru dönemi resmen başlıyor. Dakika elli dört. Gaziantep Futbol Kulübü sıfır. Galatasaray bir. Gecikmeli de olsa Onyekuru ve arkadaşları golün sevincini yaşıyor. Mirallas, Mirallas sonunu çıkardı Güray'a. Güray'ın şutu dışarıya. İyi pas yaparak geldi Gaziantep. Güray'ın şutunda top dışarı çıkıyor. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Jefferson top dışarı çıkıyor. Jefferson, kalede Maxim, Diko koşu yaptı. Ceza sahasında Diko vurdu. Top dışarıda. Diko top dışarıda out. Kerem derin oynadı. Onyekuru ve gol! Maçı değiştiren adam Henry Onyekuru. Onyekuru pasını çıkardı Babel'e. Babel'in vuruşu kaleci Bilal. Bilal ceza sahasına sokuldu. Bilal'in şutu kaleci Muslera. Maxim geliyor. Alexandru Maxim ve gol! Maxim doksan artı sekiz. Alexandru Maxim'in golü. Fark bire indi.